Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, bu dersimizde Arapçada sayılar, sayıların kullanımı, efendim tezkir tenis uyumları, bunları inceleyeceğiz. Müellifimiz metin bölümünde şöyle diyor. Babun el adedu min thelâthetin ila tis'atin yüennesu ma'al müzekkeri ve yüzekkeru ma'al müennesi daimen. Üçten dokuza kadar olan sayılarda müzekkerle birlikte müennes, müennesle birlikte müzekker kullanılır. Yani tezkir tenis uyumu adet ile ma'dud arasında olmaz. Eğer ma'dud sayılan şey, o sayıyla sayılan şey müzekkerse sayı müennes olur. Tamam mı? Eğer sayılan şey müennesse, ma'dud müennesse sayı müzekker gelir. Tam tersi. Mesela ne dersiniz? Felâfetü ricalin. Fel, e, felâfü nisvetin. Bak felâfetü demezsin. Felâfü. Ma'dud sayılan müennesse sayı müzekker. Ma'dud müzekkerse sayı ne olur? Müennes gelir. Bu kural hiç değişmez. üç ile dokuz arası. Onun durumu ise biraz daha farklı. on tek başına kullanıldığı zaman bu şekildedir. Aşaratü ricalin, aşru nisain, nisvetin. Tamam mı? Ama on sayısı bir veya iki rakamıyla veya diğer rakamlarla bir arada kullanıldığı zaman uyumlu olur. Tezkir tenis uyumu müzekkerle birlikte müzekker olur, müennesle birlikte müennes olur. Nahvu örnek seb'a leyalin ve semaniyete eyyamin. Seb'a leyalin. Bu leyalin ne kelime arkadaşlar? Leyletünün çoğu. Şimdi bu leyalin ma'dud değil mi sayılan şey? Müzekker mi müennes mi? Müfredine bakılır. Yani bu tezkir tenis uyumunda sakın cemiye bakmayacaksınız. Müfrede ineceksin. Müfrede indiğimiz zaman leyalinin müfredi leyletün müennes. O zaman sayı ismi ne olacak? Ta'sız gelecek, müzekker gelecek. Seb'a leyalin. Yedi gece. Ve semaniyete eyyamin. Bakınız burada ma'dud eyyam. Bunun müfredi yevm, müzekker. O zaman sayı ismine gelecek müennes. Semaniyete eyyamin diyeceksin.
Ve kezalikel aşaratü. On rakamı da böyledir. Ama inlem turakkeb. Eğer başka rakamlarla birlikte kullanılmıyor, tek başına kullanılıyorsa. on. Ve ma dûne selâseti. Üçün aşağısı, yani bir ve iki. Bir. Bir bu. İki ve failün, bir de fail vezninde gelen rakamlar. Thalithün, rabi'un, hamisün, sadisün, sabi'un, thaminün, tasi'un, aşirun. Tamam mı? Sıra sayma sayıları. İkinci, şey, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu fail vezni. Bunlar kethalitin ve rabi'in alel kıyasi daimen, devamlı kural üzeredir. Yani ma'düt sayılan şey müzekkerse bunlar da ta'sız gelir, müennesse bunlar ta'lı gelir. Nerede? Üçün aşağısında bir ve ikide, bir ve ikide, bir de fail vezninde gelen sayılarda adet ma'düt uyumu vardır. Peki cümle içinde bu fail vezni nasıl karşımıza çıkar? Nasıl kullanılır? Ve yufradu failun. Fail kalıbı izafesiz olarak kullanılabilir. Mesela thalithün, üçüncü, rabi'un, dördüncü, hamisün, beşinci. Mesela raculun rabi'un, dördüncü adam. Bu şekilde kullanılabilir. Bir de ev yudafu limeştukka minhu. Kendisinden türetilene izafe de edilebilir. Thalithu thelâthetin, rabi'u erba'atin, hamisü hamsetin, sadisü sittetin, sabi'u seb'atin gibi. Tamam mı? Thaminu themaniyetin, tasi'u tis'atin, aşiru aşaratin gibi. Bak kendisinden türetilenin aynısına izafe de edilebilir. Ev lima dunehu ya da dununa da izafe edilebilir. Mesela thalithu ithneyni, rabi'u thelâthetin, hamisu erba'atin, sadisu hamsetin. Madununa da izafe edilebilir. Ha bunların anlamları ne? Onlara geleceğiz birazdan. Yani kendisinden türetilene izafe edilirse ne olur? Madununa, aşağısına izafe edilirse ne olur? Manalarına geleceğiz. Ev yansibu madunehu veya madununu temyiz olarak nasb eder. Mesela e, rabi'un thelâtheten, Rabi'un thelâtheten. Hamisün efendim e, ne dedik? Madûne erba'aten. Tamam mı? Sadisün hamseten. Madûnünü nasbedebilir. Peki. Şimdi kullanımları böyle. İzahata geliyoruz. Şerh. İ'lem bil ki enne elfazal adedi ala selaseti aksamin. Sayı ifade eden rakamlar, lafızlar kendi arasında üç kısımdır. Ahaduha birincisi ma yecri daimen alel kıyasi fit tezkiri ve te'nifi. Müzekker ve müennes olma konusunda devamlı kurala uygun olarak gelir. Yani feyüzekkeru ma'al müzekkeri ve yüennesu ma'al müennesi. Müzekkerle beraber müzekker, müennesle beraber müennes olur. Bunlar da nedir? Ve huvel vahidu bir, vel ithnani iki, bu iki rakam. Bir de ve ma kâne ala sîgati failin, fail sığası üzere gelen sayı isimleri. Tekulu fil müzekkeri, müzekkerde şöyle dersin. Vahidun ve ithnani ve thanin ve thalithun ve rabi'un ila aşirin. Ve fil müennesi, müenneste vahidetün, ithnetani, thaniyetün, thalithetün, rabi'atün ila aşira. Tamam bak, müzekkerde ta'sız, müenneste ta'lı. Sayı ve thani sayı isimlerinin ikinci kısmı ma yecri ala aksil kıyası daimen. Devamlı kıyasın olması gereken normal durumun, kuralın tersi üzere gelir. Yani feyüennesu ma'al müzekkeri, müzekker olan ma'dütle beraber müennes kullanılır. Ve yüzekkeru ma'al müennesi, müennesle birlikte müzekker. Bunlar da ve huve selâsetu ve tis'atu ve ma beynehuma. üç ve dokuz arası, üç ve dokuz dahil. Tekulu şöyle dersin, selâsetu ricalin ve selâsü nisvetin. Bak, selâsetü ricalin, erba'atü ricalin, hamsetü ricalin, sittetü ricalin, seb'atü ricalin, semaniyetü ricalin, tis'atü ricalin, aşaratü ricalin ve selâsü nisvetin. Tamam mı? Erba'u nisvetin, hamsü nisvetin hepsi devam ediyor. Kâle Teala, Allah Teala buyuruyor ki sahharaha aleyhim seb'a leyalin ve semaniyete eyyamin husumen.
Sehharaha, Allah o kasırgayı onların başına musallat etti, aleyhim onlara, seb'a leyalin yedi gece ve semaniyete eyyamin sekiz gündüz, hüsümen böyle onların kökünü kazımak için. Tamam mı? Şimdi burada mahall istişadımız seb'a leyalin, leyalinin müfredine ineceğiz. Leyletün. Dolayısıyla ma'dud müennes, o zaman sayı ismi müzekker gelecek. Seb'a. Ve temaniyete eyyamin, eyyaminin müfredi yevmün, ma'dud müzekker. O zaman sayı ismi temaniyete müennes şekilde gelecek. Peki ve thalitü, sayıların üçüncü kısmı da ma lehu haletan. İki durumu da var. Yani duruma göre ta'lı, duruma göre ta'sız müzekker müennes kullanımı var. Ve huvel aşaratu. Bu da bir rakam sadece, on rakamı. Fe in istamelte murakkebeten, eğer bunu başka sayılarla birlikte kullanırsan cerat alel kıyas, o zaman kurala uygun gelir. Tekulu şöyle dersin. Selâsete aşara abden. Aşara ne oldu? Müzekker. Çünkü abd müzekker. Peki selâsete niye okudum? O kendi uyumuna girer. Yani on üç rakamındaki üç, üç ile dokuz arasındaki sisteme uyar. Neydi? Ma'düt müzekker olursa müennes gelecekti. Ama aşara mürekkep olduğu zaman ne olacaktı? Uyum olacaktı. Onun için selâsete aşara abden diyeceksin. Abd ma'düt. on üç köle, on üç kul. Abd müzekker olunca selâse kendi uyumuna girecek. Müzekker olduğu için selâse müennes olacak. Aşara ise mürekkep kullanıldığı için normal olacak, uyum üzere olacak, müzekker olacak. Bit tezkiri. Ve selâse aşrate emeten. Şimdi emet cariye demek. Emet müennes olduğu için, ma'dut müennes olduğu için selâse ne olacak? Ters, müzekker gelecek. Aşrate uyumlu gelecek. Mesele bu. Bit te'nisi. Ve in istamelte gayra mürekkebetin, mürekkep olarak gelmezse cerat ala hilafil kıyas. O zaman aynı üç ile dokuz arası gibi kuralı kurala uygun olmayarak gelir. Tekulu aşratü ricalin dersin veya aşaratü ricalin dersin. Bit te'nisi.
Ve aşru imain dersin bit tezkiri. Çünkü madüt müennes. Madüt müennes emetün ima değil mi? Emetün ima. Racülün rical. Şimdi bu <clears throat> fail vezni üzere gelen isimlere geliyoruz. Bunların efendim dört tane kullanım türü var. Fail vezni üzere gelen sayı isimlerinin dört çeşit kullanımı var Arapçada. Tabi her kullanımın kendi içinde bir, bir anlam dünyası var. Yani her türlü kullanımı, mesela fail vezni muzaf olursa kendi cinsine mi muzaf oluyor, madününe mi muzaf oluyor, mafevkine mi muzaf oluyor, neye muzaf oluyor ona bakacağız. Ona göre bir mana vereceğiz. Tamam mı? Önce durumları bir görelim. Ve alem bil ki enne li esmail adedilleti ala vezni fail erba'a halatin. Fail vezni üzere gelen sayı isimlerinin dört durumu vardır. İhdaha bunlardan birincisi el ifradü. Yani bi gayri idafe. İzafesiz gelmeleri, müfret kullanımları. Tekulu dersin ki thanin, tha, yani raculun thanin, raculun thalitun, rabi'un, hamisun. Peki manası ne bu durumda izafesiz gelirse? Ve ma'nahu vahidun mevsufun bihadihi sıfeti. Bu sıfatla sıfatlanmış bir kişi. Raculun thanin. Adam, bir adam. Ne olmuş? İkinci olmuş. Raculun thalithun, bir adam. Üçüncü olmuş. Onun vasfı üçüncülük. Bir adamda ne olmuş? Dördüncü olmuş. Raculun rabi'un. Mevsufun bihadihi sıfe. O sıfat ne? Dördüncülük. Tamam mı? Manası bu. En çok kullanılan da bu. Es-saniyetu ikinci kullanımı en yudafe ila ma huve müştakkun minhu. O sayıdan türetilen, tamam mı? Sayıdan türetilen bir rakama izafe edilmesi. Kendi cinsinden ama aynısı. Fail vezninde değil. Ama ondan türemiş. Fetekulu dersin ki thanithneyni. Thani, ithneyn iki demek. Thaniden türemiş. Thani ikinci, ithneyn iki. Ve thalithu thelâthetin ve rabi'u erba'atin ve hamisu hamsetin sadisü sittetin. Şimdi o zaman mana ne olacak? Mesela thani ithneyni. Ne mana vereceğiz buna? Vahidun min ithneyni. İkiden bir. Vahidun min thelâthetin. Üçten bir. Vahidun min erbaatin. Üçten dörtten bir.
Bir manası vereceksin. Kendi cinsine izafe edilirse bir manasına gelir. Bak şimdi ayetten bakalım. Kâle Allahu Teala, Allahu Teala buyuruyor ki İz ahracehüllezîne keferû, hani kafirler onu Mekke'den çıkartmışlardı o peygamberi. O peygamber ne olduğu halde thâniyethneyni. Ne diyeceğiz Mehmet kardeşim? İkinin olmaz. Öyle mana vermek doğru değil. İkinin ikincisi değil peygamberimiz. İki kişiler, biri Hazreti Ebu Bekir, biri peygamberimiz. Ama peygamberimiz ikinin niye ikincisi olsun? Neydi mana? Vahidun minethneyn. İkiden biri olduğu halde. İki kişiden biri. İki kişinin ikincisi demeyeceğiz. Tamam mı? Yine bak bir başka ayette ve kâlallahu Teala lekad keferellezîne kâlû innallâhe thâlithu selâse. Allah, şimdi bazı meallerde öyle yazar. Üçün üçüncüsü diyenler küfre düşmüştür. Mana, doğru manası şöyle. Çünkü Allah'ı üçün üçüncüsü yapan yok zaten. Mesela Hristiyan akidesinde Allah üç ilahın üçüncüsü değil. Üç ilahtan ekanimi selâte değil mi? Üç ilahtan biri kabul ediyorlar. Üç ilahın üçüncü sırada değil. Dolayısıyla üçün üçüncüsü çevirisi doğru değil. Üçten bir. Allah'ı üç ilahtan bir ilah sayanlar küfre düşmüştür. Tamam mı? Yani üç unsur yapıyorlar. İlahlığı üç parçaya bölüyorlar. Bu üç parçadan biri de Allah oluyor. Böyle yapanlar küfre düşmüştür. Demek ki kendi kendisinden türetilene izafe edilirse manası vahid oluyor. Bunu unutmayacağız. Bak mesela hamisu hamsetin ne demek? Beşin beşincisi değil. Beşten bir. Sadisü sittetin altıdan bir. Sabi'u seb'atin yediden bir. Kendi cinsine muzaf olursa manası vahid bir. Es-salisetü üçüncü kullanımı ise en yudafe ila madunehu, madununa izafe edilmesi. Yani mesela üç ikiye, dört üçe, beş üç, dörde. Ke kavlike thalitüsneyni, rabi'u thelâthetin ve hamisu erba'atin. Bunun manası ne olacak?
Ve ma'nahu, o zaman bunun manası şöyle olur. Ca'ilul ithneyni bi nefsihi thelâtheten. Varlığıyla bizzat kendisi iki olan bir şeyi üçüncü yapmış. İkinin üçüncüsü. İkiyi üçleyen. Üçü dörtleyen. Dördü beşleyen. Yani dört tane bir şey var. Sen de oraya katılıyorsun, beşliyorsun. Beş, beş kişi var, sen katılıyorsun, altılıyorsun onu. Bu ne zaman bu mana? Yani bir şeyi bir şeye tamamlama manası. Tamam mı? İki kişi var, üç, üçüncü oluyorsun, tamamlıyorsun onları. Ma düğününe muzaf olursa o zaman mana bu. Mesela şu ayete bakalım. Ma yekûnu min necva selâsetin illa huve râbi'uhum. Elem tera ennallâhe ya'lem mâ fis-semâvâti vel ard. Göklerde e, ve yerde Allah'ın her şeyi bildiğini görmedin mi? Ma yekûnu min necva selâsetin, üç kişinin fısıltısı olmaz ki illa huve, ancak Allah rabi'uhum, onların dördüncüsüdür. Rabi'uhum. Hüm nereye gidiyor? Selâseye gidiyor. Demek ki rabi' neye muzaf olmuş? Madününe. Rabi'uhum, onların dört, dörtleyicisi. Ve la hamsetin, beş kişi yoktur ki illa huve, Allah sadisühüm, onların altıncısı, altılayıcı. Yani onları altıya tamamlayan. Bir beş düşünün, aslında beş değil. Allah da orada altı. Bir dört kişi düşünün, aslında dört değiller. Allah da orada beş. Yüz kişi düşünün, Allah da orada. Bin kişi düşünün. Tabi orada derken bir mekansal bir oradalık düşünmeyeceğiz değil mi? Şimdi ne oldu? Her iki ayette rabi'uhum ve sadisuhum kelimeleri. Hum madunu. Çünkü hüm zamiri sadisuhum de hamseye gidiyor. Rabi'uhum de selaseye gidiyor. Madunu. Burayı da anladık arkadaşlar. Er-rabi'u dördüncü kullanımı en yansibe madunehu. Madununu nasb etmesi. Ne yapıyor? Temyiz olarak onu nasb ediyor. Fetekulu rabi'un selâseten. Bak, rabi'un selâseten. Bitenvini rabi' ve nasbi selâseten. Bunun manası ne olur? Kema tekulu ca'ilu selâseti erba'aten.
Cailü selâseti üçü yapıcı, erbaaten dört yapıcı. Yani arkadaşlar üçüncü, üçüncü maddedeki kullanımla aynı manada. Yani üçüncü maddedeki kullanım madununu, düşük olanı tamamlıyordu. Bu da sanki aynı tamamlama işini yapıyor. Rabi'un selâseten. Üçü dörtleyici. Tamam mı? Rabi'un selâseten. Demek ki bir şeyi dörtlemek, beşlemek, altılamak manalarında iki kullanımda var. Hem madününe izafe ederek bunu yapabilirsin, hem de madününü nasb ederek yapabilirsin. Bak ikisinde de madün var. Yani rabi'u selâsetin de diyebilirsin. Rabi'un selâseten de diyebilirsin. İkisinde de madun var. Birinde izafe ediliyor, öbüründe nasb ediyor. Rabi'un ismi fail değil mi? Mef'ul alıp nasb edebilir. Bazı alimlere göre temyiz olur. Nasb ediyor yani. <clears throat> İkisinde de cail manası var. Üçü dörtleyen, dördü beşleyen. Bunun için iki kullanım var. Hamisü erbaatin de diyebilirsin. Hamisün erbaaten de diyebilirsin. Madün olduğu zaman izafet de caiz, nasb da caiz. Ve la yecuzu mislu zâlike fil müsta'meli ma'a meştukka minhu. Kendisinden türetilen de bu caiz değil. İlla madün olacak. Yani thalitün thelâten diyemezsin. Rabi'un erba'aten diyemezsin. Hamisun hamseten diyemezsin. Nasb caiz değil. Nerede? Kendisinden türetilende. Hilafen lil ahfeşi ve tha'leb. Ahfeş ve salebe göre kendisinden türetilen aynı ismi nasb etmesi de caizdir arkadaşlar. Evet, müellifimiz muhtasar ve müfit bir şekilde adet konusunu da böylece bitirmiş oldu. Bundan sonraki konumuzda gayrimunsarif konusunu işleyeceğiz inşallah. Lillahil Fatiha.